Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda ikinci el iPhone on bir aldım. Onun kutu açılımını yapacağım sizle beraber. Yani ben alırken inceledim, hemen hızlıca baktım. Ee, aldım geldim. Şu an iş yerindeyim. Sizle beraber e, nasıl bir şey aldık tekrar bir daha inceleyeceğiz. Temizliğini yapacağız. Alırken nelere dikkat ettim, neleri sorguladım, almadan önce satıcı arkadaşlarla neyi konuştum. Ona göre bir hızlıca bir bakacağız arkadaşlar. Şimdi kutuyu açmadan önce e, sahibinden baktım tabii ki. Yine Letgo'dan da bakıyordum. Bu aldığım cihaz hemen hemen nereden baksanız bir yirmi yirmi bir ay garantisi var. Yani iki bin yirmi dört garantili. iki bin yirmi dörde kadar garantisi var arkadaşlar. iki bin yirmi dördün Şubat'ına kadar yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar sahibinden yazıştım. Akşam saat sekiz dokuz gibi görüştüm. Bana çok uzak oturuyordu. E baktım şimdi devir ekonomi, ekonomi devri biliyorsunuz. Baktım araba bir yakacak oraya yüz lira. Arkadaş gel dedi. Dedim ki gelmeyeyim. Sen dedim nerede çalışıyorsun? Bana yakın bir yerde çalışıyormuş. E dedim oraya getirir misin? Getiririm abi dedi. İyi eyvallah dedim. Getirdi. Baktım aldım. Şimdi sizler için beraber e, aldıktan sonra şimdi tabii iCloud'umu falan da kurdum. Onları da size anlatacağım arkadaşlar. Hemen kutumuzu açalım. Cihazımız önünde ince bir film var. Öyle ahım şahım e, kaliteli güzel bir film değil. Bunu tabii ki e, sonra ben değiştireceğim. Bu filmde kullanmam. Arkada kamera koruyucu var ama çok dandik, dandirik, dündürük bir şey. Bunda kameranın görüntü kalitesini ben düşürdüğünü düşünüyorum. Zaten yamuk da takmışlar gördüğünüz üzere. Şimdi hemen bir hız-, hızlıca bir şu kamera koruyucuyu bir sökeyim arkadaşlar. Sökebiliyor muyuz bakalım. Size beraber sökelim. Gelmiyor. Nasıl bir şey takmışsınız? Hıh, söktüm arkadaşlar. Şimdi bu kamera koruyucumuz çöp olacak. Bir temizlik aşamasına başlayalım. Ondan sonra size de detaylarını da göstereceğim. Yani genelde ben temizliği iPhone cihazlarımda, önceden Samsung'da kullandığım zamanında bir peçeteye hafif bir kolonya sıkıyorum. Bir mikroplarından bir arındıralım bakalım bir. Önce bir anasını bir sileceğiz kendisini. Sonrasında e, fırçayla hoparlör kısımlarında sıkıntı varsa oraları da halledeceğiz. Detaylıca hemen hızlıca siliyorum. Yan çerçeveyi sildim. Peçetemiz parçalandı biraz ama olsun, yine bezden daha hijyenik.
Tamam, bunu hallettik. Peçetemiz kenarda dursun. Şimdi telefonda bu arada açmış da oldum yanına basınca. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere e, cihazımız hiç tamir görmemiş, açılmamış. Şurada şarj girişinin orada hafif bir çizik var, olacak o kadar. Ondan bir şey olmaz. Bakalım şarj yerinin pisliğine, kirine bakıyorum. Şuralar yine temiz. Mesela çoğu böyle cihaza gittiğimde şuraların içi dolu oluyor. Şimdi orayı da bir hızlıca bir e, temizleyeceğim arkadaşlar. Diş fırçası yardımıyla şuraları, oraları, buraları bir temizliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pislikler çıkıyor. Hatta şuraya çıksın pislikler. Gördüğünüz gibi diş fırçasının yardımıyla burayı bir temizliyorum. Şurayı tekrar alıyorum. Şuraya bir bakayım. Fazla da kirli kullanılmamış. Çünkü zaten üç dört aylık cihaz da hoş bir aya bile millet e, leş gibi yapabiliyor. Diş fırçamızın ucuna az bir şey kolonya döktüm. Elime bir aldım. Bir ıslaklığını aldım. Ondan sonra şuralara bir gördüğünüz gibi yapıyorum. Şurayı da temizliyorum. Sıvı temas ettiği için belki telefon uyarı verebilir ama versin, önemli değil. Sonradan geçecek bir uyarı o. İçinin temizliğine de bakıyoruz şöyle. Evet, onun için de temizledik. Şuralarda da dediğim gibi siz de kamerada görüyor musunuz bilmiyorum. Hafif çizikler var. O da şarj aletini takarkenki çiziklerden olsa gerek. Yani buralarda temizledik. Bakalım şuralarda bir şey yok. Şu açma ses ses kısmı açma tuşunun orası da temiz, tertemiz. Yani sıfır gibi bir cihaz arkadaşlar. Zaten hemen hemen bir üç buçuk dört aylık. Hemen hızlıca cihazımızı incelemeye başlayalım arkadaşlar. Ufak küçük ince küçük çizikler olacak, o kadar ona takılmayacağız arkadaşlar. O kadar takılmayacağız yani. Şimdi hemen hızlıca bir cihazın bir dışına bir bakalım. Bir de ben size şeyi anlatayım. Yani cihaza gittiğimde ne yaptığımı anlatayım. Arkadaşlar önce arkadaşla buluştuk. Arkadaşla buluşunca e, selamünaleyküm, aleykümselam. Dedim ki e, hocam zaten gitmeden önce iyice bir pazarlığı yaptım. Pazarlığın üstüne de dedim ki bak cihazın dediğin gibi ise ben geleceğim bu cihazı alacağım. Arkadaş dedi ki abi dedi dediğimin haricinde bir şey yok. Dedim bak kardeş araba artık eskisi gibi değil. Yani yirmi otuz lira yanan yere altmış yetmiş yanıyor. E senin oraya da nereden baksan dedim hani bu buluşacağımız yere de dedim elli altmış lira araba yakacak. Hani çünkü ikinci elde herkes üçün beşin ellinin yüzün hesabı yapılıyor ya.
Dedi abi hiç sıkıntımız yok. İstediğin vakit gel. Al git cihazı dedi. İyi tamam mı? Tamam. Hemen gittim. Cihaz kılıftaydı. Kılıftan çıkardım. Yine her zamanki gibi şöyle elimle sildim. Şöyle şu kenarlarını bir sildim. Şöyle bir baktım detaylıca. Şimdi vida yerleri kusursuz. Gördüğünüz gibi. Vida yerlerinde hiç kusur yok arkadaşlar. Ondan sonra çerçeveye baktım. Çerçevede bir tane bile çizik yok. Hiç çizik yok. Yani kılıfsız kullanılmamış belli. Ee, ekranda cam filmi var. Cam filmini söküp bakardım normalde ama arkadaşa güvendim. Arkadaş düzgün birine benziyordu. Zaten e, hanımım kullanıyordu abi dedi. Onun için şeyi de açmadım. E, filmi de sökmedim arkadaşlar. E, çünkü her an film bulup takana kadar çizilmesin diye. Ha, çizilmeyecek kaliteli cam deniyor ama çizilen ben çok gördüm. Ondan sonra tuşları test ettim. Tuşlar çalışıyor. Titreşimine kapattım, açtım şuradan. Titreşimi çalışıyor. Ondan sonra geldik. Tabii Face I D'sini de sıfırladıktan sonra kendime kurdum. Kurduktan sonra da sim kart takılı değil. Doğru, takılı değil. Kurduktan sonra arkadaşlar yani hemen sıfırladım. Sıfırladıktan sonra bir baktım ki kendime de kurdum. Ondan sonra parayı gönderdim. Ticaretimiz bitti. Şimdi tabii alırken baktığım şeylerde öncelikle faturasına, faturayı şimdi açmayayım, bir de onu maskeme, maskelemeyle uğraşmayayım. Vatan faturamız var. Faturamızdaki seri numarası ve I M E I ile kutunun altındaki, şimdi onu da size göstermeyeceğim, öbür videomda gösterdim. Yani maskelemeyle uğraşmayalım. Karşılaştırdım, birebir aynı. Cihazınkiyle karşılaştırdım, aynı. I M E I, e, sim kart yuvasını söktüm. Sim kart yuvasındakiyle aynı. Bir tane siyah on bir yüz yirmi sekiz gigabayt aldığım videom var. Onu da üstte bir yere eklerim. E, buralara bir yere e, ya da video sonuna. Orada da göreceğiniz gibi hani maskelemeyle uğraşmayalım arkadaşlar. Güzelce size ben burada izah edeyim. Şimdi bunun ayarlar kısmına gireceğim. Genel hakkındaya. Arkadaşlar cihazın ayarlar kısmına girdim. Buradan genel dedim. Hakkında dedim. Hakkında da baktım garanti süresi burada var. Buradaki seri numarasıyla kutunun altındaki seri numarasını karşılaştırdım. Birebir aynı. Aşağıya kaydırdım. I M E I'sine baktım. I M E I'si de kutudakiyle aynı. Faturadakiyle de aynı. Her şey dört dörtlük. Buradan çıktım. Pil sağlığına. Arkadaş pil sağlığını yüz beyan etmişti. Bakalım yüz mü? yüz. Gördüğünüz gibi yüz. üç aylık bir cihaz. Yani fazla kullanılmamış. Normalde üç aylık cihazlarda yüz fazla olur olmaz. Ona bir şey diyemem ama hani sonuç olarak bu cihazda da hani denilenin aksine bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Denilenin aksine bir şey çıkmadı. Ondan sonra yine hızlıca her zamanki gibi hemen kameramızı açtım. Kameramızdan bir odakladım, zoom yaptım. Geniş açıya aldım. Biraz zoom yaptım şöyle. Baktım bir sıkıntı yok. Ön kamerayı açtım. Ön kameramızda bir sıkıntı yok. Her şey yolunda çalışıyor. Kameradan çıktım. Onun haricinde cihazın bir dokunmatiğine bir baktım şöyle hızlıca bir. Zaten hani ekranda bir hasar, sıkıntı bir şey olmadığı için her şey dört dörtlük yolunda. Tuş kilitlememiz açılıyor. Beni ta buradan görüyor kameranın arasından yüz tanıma. Sonuç olarak arkadaşlar böyle bir ticaretimiz oldu. Hani e, alırken de fark ettim, ufak bir iki tane çiziği var. Büyük ihtimal kılıf izi ya da kılıfı takarken oldu ya da kılıfsız böyle bir anlık oldu. Bana fiyatı uygun geldi. Aldım, değerlendirdim. Garantisi de yani iki bin yirmi dört garantili, benim aldığım fiyata bir tane bile yoktu arkadaşlar. Yani benim aldığım fiyata şöyle bir on aylıklar, on bir aylıklar, bir yıllıklar falan vardı. Bizim de nasibimizde varmış. Böyle değerlendirdik. Bunun haricinde tabii ki bu cihazlarda biliyorsunuz kablo da içinden ikinci el çıktı. Yani adam kullandığı kablo. Bu kabloyu da hemen hızlıca temizleyeceğim. Yani her şeyi anahtar teslim halledip ondan sonra kullanacaksam kullanacağım, kullanmayacaksam satacağım arkadaşlar. Yani zaten yakın zamanda alıp sattığım cihazlarda hani insanlar da mutlu oluyor. Çünkü uygunu alıyorum. Ee, tam uygun olmasa da yani eder fiyatına kaliteli güzel cihaz, net cihaz satıyorum arkadaşlar. Her şeyle dört dörtlük. Yani kablomuz bile peçeteyi karartmadı. Yani öyle temiz kullanılmış arkadaşlar. Hemen bunu da sildik. Kablomuz da hazır. E ne yapıyoruz ondan sonra? Bir de kutumuzu sileceğiz. Kutumuzu da hızlıca siliyorum. Yani bazen böyle telefon bakmaya gidiyorum. Adamlar leş gibi telefon getiriyor. Yani arkadaşım sen bunu alacaksan da kullanacaksan da satacaksan da bir temizle. Yani temizleyin. Temiz temiz verin arkadaşlar. Yani ne verirseniz onu alırsınız. Dediğim gibi faturamız burada. Hepsine baktım. Hiç sıkıntı yok. Her şey yolunda. Şarj aletimizi de kaldıracağım. Gelelim on bir konusuna. on birden ben memnunum. Yani on ikide kullandım, on üçte kullandım. Arada yani öyle uçurum, ahım şahım bir fark yok arkadaşlar. Ha, gönül ister herkes on üç kullansın. on üç güzel bir cihaz. Hani şarjı uzun gidiyor. Yani ben bunda günü yani akşama böyle riskli ya da risksiz tamamlıyorsam hani şeyde e, on üçte yani ertesi güne bile sarkıtma durumumuz oluyor arkadaşlar. Onun için e, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi konular için e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Onun haricinde başka bu cihaz çok sıfıra yakın bir cihaz olduğu için dikkat edecek bir şeyim yoktu. E, yani her şey yolunda, dört dörtlük bir cihazdı. Allah herkese nasip etsin, isteyen herkese. Hani ben dört aylık cihazı uygun fiyata aldığımı düşünüyorum. Allah herkese nasip etsin. Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olup gönderimi beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.